Arkadaşlar yarın yarın sabah tatile gideceğimiz için şöyle. Dur bekle şöyle göster. Heh. Arkadaşlar yarın sabah tatile gideceğimiz için bugün bir şeyler valizimi hazırlayacağım. Şöyle hemen şöyle size biraz da hazırladım hatta yani neredeyse. Bunlar benim valizlerim. Görüyorsunuz. Hatta havlu var. Burada deniz yatağı, gözlük falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Bir tane, bir saniye arkadaşlar mayolarıma bakayım, bakayım bir. Bir saniye. Şöyle göstereyim. Bu en sevdiğim tişörtlerden biri. Şu da benim mayom arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. İki tane mayom var arkadaşlar. Bir bu. Bir de şu arkadaşlar kırmızı olan. Küçücük. Armani markalı böyle gözüküyor. Bir saniye. Hı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bunlar valizimiz. Tatile nereye gidiyoruz dersiniz. Bir saniye. Tatile nereye gidiyoruz dersiniz. Avşa'ya gideceğiz arkadaşlar. Avşa'yı bilenler bilir arkadaşlar. Bir saniye. Avşa hem deniz var, bir ada orası biliyorsunuz ya, Avşa adası. Orada bir tane mini otel var. Oraya gideceğiz. Mini otel. Şöyle mini otele gideceğiz arkadaşlar. Yani dediğim gibi inşallah günlerimiz güzel geçer. Orada çok arkadaşlar bu kanaldan orada çok video gelecek. beş gün video gelecek orada bu kanaldan ama. Ama orada otelde çok video gelecek bu kameradan. Bakın. Şöyle valizlerimiz. Yani alsam mı diye düşündüm Beşiktaş olmasın ama yani pek gerek duymadım. Bakın bu da aletler. İçinde deniz yatağı var. Gözlük var. Öyle. Deniz gözlüğü falan var arkadaşlar. Bunda. Yani, yani oranın havuzu derin diye almayı da düşündüm arkadaşlar şey. Bir saniye. Kolumu falan, simiti falan. Ama yani pek gerek duymadım yüzme bildiğim için. Ama yani belki yani kolluklarımı aldım ama yani ne olur ne olmaz aldım. Çünkü çok derin yani bir iki üç metre vardı dedi annem bana. O yüzden ne olur ne olmaz kolluğumu, simidimi aldım. Şöyle arkadaşlar. Gösterdiğim gibi arkadaşlar.
Yani arkadaşlar dediğim gibi yani yarın yarın sabah arkadaşlar kalkıyoruz. Saat sabah altı ya da yedide o aralar. Ta, yani bakın şöyle olacak. Babam bizi İstinye'nin gemi tarafı vardır. Bir bilenler var. Oraya bırakacak. Oradan deniz otobüsü deniz otobüsü gelecek biliyorum. Deniz otobüsüyle Avşa'ya gideceğiz valla. Avşa'da bir otelimiz var. O yüzden oraya gideceğiz. Yani çok mutluyum. Yani bugün ayın kaçı ki? Bir saniye arkadaşlar. Bugün ayı sanırım on altısı mı? Dur ben bir sorayım arkadaşlar. Arkadaşlar durdurdum. Bugün on altısı, on altı Temmuz günlerden pazar. Yarın gidiyoruz arkadaşlar. Yarın sabah on yedi Temmuz pazartesi günü tatile gidiş yolculuğumuz devam edecek. O da ama aynı kameradan. Çünkü hep bu kameradan, bu bu kanaldan hep video gelecek. Çünkü annem babam gelemiyor. Onun işi olduğu için mecbur tatile gelemiyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Ama inşallah böyle videolar hep gelecek arkadaşlar. Göstereyim. Şunları da kapatayım. Benim çekmecem bu. Bayağı karışmış. Yani bu da bizim mahalle işte biliyorsunuz. Arka mahalleye yakındık. Yani şunu almaya gerek var mıydı arkadaşlar? Ben ne olur ne olmaz aldım bu şortumu ama bilmiyorum. Yani bir kontrol edelim. Tamam, her şeyimiz hazır. Valizimiz hazır. Mayolarımızı, her şeyimizi koyduk. Ablamlar da hazır. Ben de hazırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeceğim ama her videomu da izleyin arkadaşlar. Otel ama mini otel arkadaşlar. Orada hep hep otelde video gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendi neyse kendinize iyi bakın. Bu, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir saniye arkadaşlar, kapanmadı.